Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, çok kolay bir tuzak yapımı daha göstereceğim. E, gerçekten çok kolay. Şimdi malzemelerimizi hemen alalım. E, burada çimen var, zemin uygun olsun. Tabela, ay pardon, basınç, heh. E, kızıltaş vardı. Yapışkan piston. Şimdi başlayalım hemen. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz mesela. Buraya kızıltaş koyduk. Gördüğünüz gibi kızıltaş, kızıltaşı koyduğumuz yerin üstüne de e, basınç plakasını koyduk. Sonra buraya yapışkan piston. Üstüne de çimen. Gördüğünüz gibi buraya gelen geçemeyecek. Tabi bir oyuncu geçer. Mesela şöyle bir şey yaparsanız, pardon. Heh, geçemez, zıplayamaz da. Ee, mesela e, bu mesela bu domuz için falan hayvan çiftliği falan kuracağınız zaman da e, çitlerle uğraşmak yerine böyle bir şey yapabilirsiniz. O hayvan geldiği zaman burada kalacak, çıkamayacak. E, herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi